Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştü. Uluslararası medya kuruluşları görüşmeyi yakından takip ederek son dakika gelişmeleri okurlarıyla paylaştı. Guardian, Erdoğan'ın Türk ve Rus heyetleri arasındaki görüşmelerin verimli geçtiğini ve Rus mevkidaşı Putin'le Suriye ve Ukrayna'daki gelişmeleri görüşeceğini söylediğini aktardı.
Господин президент.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı.
Görüşmenin detaylarının canlı anlatıldığı El Cezire'nin haberinde Putin'in Erdoğan'ın Moskova ile Ankara arasındaki ticari ve ekonomik bağları ilerletecek bir anlaşma imzalamayı umduğunu söylediği belirtildi. Foreign Policy dergisi Erdoğan Suriye operasyonu için Putin'le görüştü diye yazdı.
Sayın Başkan, ben de çok çok teşekkür ediyorum.
Associated Press, Ukrayna ve Suriye konularının Rusya'da Erdoğan-Putin görüşmesinin gündem maddelerinin başında gelmesinin beklendiğini aktardı.
Sonra tekrar Tahran'dan buraya ikinci kez.
Vladimir Putin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın 2 haftadan biraz fazla bir süre içinde ikinci kez bir araya geldiğini belirten Reuters, Tahıl Koridoru Anlaşması'nın NATO üyesi Türkiye'nin her iki taraflı diplomatik temaslarının önemini vurguladığı notuna yer verdi.
Memnuniyetimi özellikle ifade etmek istiyorum.
Rusya basınında Kommersant, Putin'in Avrupalı ortaklar gazımızın Avrupa pazarına kesintisiz geçişini sağladığı için Türkiye'ye minnettar olmalıdır ifadesini vurguladı.
Heyetlerimizin Türkiye'de yaptıkları görüş.
Avrupa'ya Rus doğalgazı sağlamanın en önemli hatlarından olan Türk akımla ilgili Putin'in sözlerini paylaşan TASS haber ajansı, Rus liderin Erdoğan'ın Ukrayna tahılının deniz yoluyla ihracatını organize etmekteki başarılarına dikkat çektiğini hatırlattı.
Siyasi, ekonomik, ticari tüm bu alanlarda.
Продуктивно касательно экономических, торговых, всех наших областей.